Kemik iliği nakli birçok kan hastalığında, birçok kanserde, yani hematolojik kanserde mutlak tedavi sağlayan neredeyse tek enstrüman elimizde ve o nedenle hastaların olmak ya da olmamak sorunudur kemik iliği. Bu nedenle ne kadar çok bağış yapılır ve bizim Türk Kök bankamız ne kadar büyür ve genişlerse hastaların yaşama tutunma şansları da o kadar artar. Dolayısıyla bu kadar kritik bir tedavinin yapılabilmesi için herkesi kök hücre nakli için verici olmaya davet ediyoruz. Verici için hiçbir risk söz konusu değildir. Şu anda 860 bin civarında kemik iliği vericisi var Türkiye'de. 80 milyonluk bir ülkeyiz ve bunu en kısa zamanda 1 milyon üstüne çıkaralım, 2 milyona doğru yükseltmeye çalışalım. Herkese kök hücre nakli için verici olma çağrısı yapıyorum.
Ne kadar nadir hastalık varsa bunların yurt dışında var olan tedavilerini bulup getirip hastalara ulaştırmak istiyoruz. O nedenle de sloganımızı bu şekilde yaptık. Kan bağışçısı olmak bu işin en önemli ayağı. Vatandaşlarımızı kan bağışçısı olmaya davet ediyorum. Bu bizim için en önemli mesaj.
Yeni başladığım bir okul vardı sonuç olarak. Nakil oldum. Türk kökten nakil oldum. Türk bir donör buldum. Onun sayesinde hayallerimi gerçekleştirmiş oldum söyleyebilirim. Tıp fakültesini bitirdim, doktor oldum. İnşallah ben de hastalarıma sağlık saçacağım. Bir insan hayatını değiştiriyorlar tamamen yani. Bir cana umut oluyorlar. Çok önemli bir mesele. Onlar sayesinde şu an burada karşınızda durabiliyorum. Donörüm olmasaydı şu an belki de yanınızda olmayacaktım. Doktor oldum, ülkeme yararlı olmaya çalışacağım.
Tesadüfen sosyal medyada gördüm ben kemik iliği bağışçılığını. Duyarsız kalmadım. Kızılay'a gidip 3 tüp kan örneği verdim. Aradan 5 yıl geçti ve 5 yıl sonra bir hastayla, bir çocuk hastayla eşleştiğim haberini aldım. Ve tabii ki ondan sonra süreç hemen başladı. Yalan yanlış çok fazla bilgi var ama zaten hani gerçekten çok güzel açıklamalar yapan hekimlerimiz var bu konuda. Onlar gayet aydınlatıcı konuşuyorlar. Kendimi çok insan hissettim. Yani bambaşka bir duyguydu.
İnadına bir daha.